Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin seksen sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin yedi yüz seksen dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin sekiz yüz on dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin beş yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin altı yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın yedi bin yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin iki yüz yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yedi bin iki yüz doksan yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin dört yüz yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yedi bin üç yüz kırk yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken yedi bin dört yüz on iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik yedi yüz otuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik sekiz yüz üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin sekiz yüz dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.